Zigzag çarşaf kardeşim Ziggy. İki sene önce alamazdım simit. Poğaça, acı şalgam ve de şırdan. Adana'da kafalara kırsam.
Dedikodu aşağı yukarı iki sebeple yapılır. Bir tanesi birinin başarısını çekemezsiniz ve e, onu çekiştirerek bir anlamda gücü onun elinden alırsınız. Yani e, kötü yanlarını ortaya sürerek bir rahatlama duygusu yaratır. Geçici bir ferahlama duygusu yaratır elbette. İkinci dedikodu sebebi yine sık görülen e, bir başkasıyla yakınlık kurmaktır. Ortak bir mevzu oluşturmaktır. Bugünkü konumuz da bunun üzerine. Bilirsiniz, bir arkadaşınızı çok sık gördüğünüz bir manzaradır. Bir başka arkadaşınızla tanıştırırsınız. Onların samimi olması, enerjilerinin, elektriklerini tutması ilk başta sizi mutlu eder ilk gün. Ardından bir bakarsınız bir yere gidiyorlar, sizi aramıyorlar. Tabii buna bozulmaya başlarsınız. İlk seferinde bir şey söylemezsiniz. İkincide biraz mırın kırın etmeye başlarsınız. Üçüncüde bir bakarsınız ikisi de sizi aramıyor. Ve size bir mesafe koymuşlar. Bir süre sonra siz de tabii bozulur, soğursunuz ve yavaş yavaş neredeyse o kişiyi veya o kişileri hiç tanımıyormuşsunuz gibi olur. Peki bu nasıl gerçekleşir? Siz de biliyorsunuz. O iki kişiyi bir araya getirdiğiniz zaman bu iki arkadaş e, ortak bir konu bulmak amacıyla aslında ilk başta niyetleri kötü değildir. İlk başta niyetleri her sosyalleşmeye çalışan insan gibi ortak bir ilgi alanı bulmaktır. Pek çok ortak ilgi alanı bulunabilir. Ee, bunlar arasında spor gelebilir, otomobiller, hobiler gelebilir, siyaset gelebilir özellikle erkekler arasında. Ama diyelim ki bunları bulamadınız. En kolay ortak ilgi alanı nedir? Sizsiniz. Yani ortak tanıdıkları bir kişi. Başlarlar ya işte Yasemin de şöyledir ya. Aslında evet ya tatlı kızdır ama der bir tanesi. Ama şöyle de bir huyu vardır yani sağ olsun der. Öbürü de der ki ah bana da yaptı. E yapmaz mı ya, hatta işte Yasemin Leyla'ya da yaptı aynısını. Derken aralarında bir sıcaklık oluşmaya başlar. Bir ittifak oluşmaya başlar. Bu sefer dayanamazlar. Ya aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi ya, aramızda kalsın ama yani severim ama diye başlayan cümlelerde sizinle ilgili negatif şeyler söylenmeye başlar. Çünkü tabii ki sizi iyi tanıyan iki kişi sizinle ilgili negatif şeyleri de iyi bileceklerdir. Ve bu durumda muhtemelen ortak çıkacaklardır. Ve bir süre sonra arkanızdan o kadar çok konuşmuş hale gelirler ki <laughs> İkisi de diğerine ayıp olmasın, rezil olmayalım diye, yani bak bu kadar dedikodusunu yaptı ama hala yüzüne bakabiliyor, konuşabiliyor denmesin diye otomatikman size soğuk davranmaya başlarlar. E siz de onlara soğuk davranırsınız. Sen sağ ben selamet. Evet, arkadaşı gömmek, yani ortak arkadaşı gömmek işte <laughs> genellikle böyle olur, böyle gelişir. Dediğim gibi aslında amacı iki kişinin ortak mevzu bulma arayışından çıkar ve korkunç bir sona doğru yuvarlanır. Onun dışında dedikodu olarak, dedikodu için genel olarak size söyleyeceğim şey, siz de bilirsiniz ki e, bir yerde başkasının dedikodusunu size yapan gün gelip sizin dedikodusunu, dedikodunuzu da başkasına yapacaktır. O kadar sevmiyorum ki bakın dedikodunuzu bile diyemiyorum. Düşünün. Ama arkadaşları çekiştirmiş olduk mu? Haşa. İsim verdik mi? Asla. <laughs> İyi günler, iyi haftalar.